Merhaba arkadaşlar, Mühendis Portalı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere üniversiteye yeni başlayacak olan kişilere en iyi not tutma tekniklerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu dönem 5, 6 ya da belki 8 dersiniz bile olabilir. Ama her ders için defter almanıza gerek yok. Eğer tabii böyle çok yoğun ve önemli bir dersi ise her ders için defter almanıza gerek yok. Bir tane defter alıp arkalı önlü kullanarak iki ders için bir defter kullanabilirsiniz. Ya da en güzeli ve en rahatı, eğer hocanız kitap üzerinden dersi işiyorsa direkt o kitabı alın bence dönemin en başında ve direkt o kitap üzerinden not alırsanız daha verimli olacaktır. Ki zaten kitap üzerinde genelde bir görsel oluyor, bir grafik ya da tablo oluyor ve hoca bunun üzerinden ders işiyorsa o tabloyu hem görmeniz hem de onun üzerinden direkt not almanız en rahatı. Ya da bazen kitap değil de hocalar bizim dönemimizde de sunum üzerinden ders işliyorlardı. Bazen hocalar bu sunumları bize veriyorlardı. Biz de dönemin en başına gidip hepsini bastırıp bir kitapçık haline getiriyorduk. Defter almak yerine bu sunumların üzerine not alarak ders işliyorduk. En rahatı bence böyle oluyor. Yani defter almak yerine eğer hoca kitaptan işliyorsa ya da sunum üzerinden işliyorsa ve sunumuzu da size veriyorsa dönemin en başında dediğim gibi bunlara bastırın. Hatta biz şöyle yapıyorduk, 4 slaytı bir sayfaya bölüyorduk. 4 slide bir sayfada oluyordu. Arkalı önlü bastırıp bunları da en başından dediğim gibi kitapçık haline getiriyorduk. Yani en rahatı bence böyle oluyordu diyebilirim. Onun haricinde hocanın her dediğini not almayın. Zaten yetişemezsiniz <laughs> hocanın her dediğini yazmaya kalkarsanız. O yüzden belli başlı şeyleri, önemli olan şeyleri not alacaksınız. Yani tabii şimdi de şey sorabilirsiniz, önemli olduğunu nasıl anlayacağım? Bunu gayet rahat anlıyorsunuz. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Hoca zaten size önemli olan şeyleri üzerine basa basa söylüyor ya da tekrar tekrar söylüyor ya da direkt kendisi bu çok önemli diyor. Bunu sakın unutmayın diyor ya da sınavda falan sorarım diyor. Siz anlıyorsunuz zaten konunun gidişatına göre konunun önemli olup olmayacağını anlıyorsunuz. O kısımları, o cümleleri, hocanın anlattığı o kısımları not almanız gerekiyor. Her şeyi not almayın. Bunun haricinde ne yapabilirsiniz? Bazı mesela anahtar kelimeler oluyor. Yani önemli noktalar. Kelime kelime, yani <laughs> anahtar kelimeler. Direkt bunlardan not alabilirsiniz. Daha sonra kendiniz araştırabilirsiniz. Detayını öğrenmek için. Veya formül üzerinden, eğer daha çok matematiksel bir dersse direkt formül üzerinden ya da direkt işlemleri yazarak da not tutabilirsiniz. Tabii mesela işlem olursa da her işlemi yazmak zorunda değilsiniz. Yani genel belli başlı işlemleri yazıp en basit 4 işlemleri yazmanıza gerek yok. Hızlı hızlı not alacaksınız çünkü. O yüzden Kısa, öz ama önemli olan şeyleri not almanız gerekiyor. Bir de mesela bir şey kaçırdıysanız eğer hani hocaya sormaya çekinmeyin bunu. Hani hocam şurayı kaçırdım bir daha anlatabilir misiniz ya da anlamadınız diyelim. O zaman da hocaya sormaktan hiç çekinmeyin. Sorun, sorun ki hoca da sizi tanısın. <laughs> En güzel, en önemli şeylerden biri de bu. Hoca sizi tanısın derste. Not almanın en önemli noktalarından biri de en önlerde oturmak. Ya zaten bu dönem artık yüz yüze dersler olacak. Hani artık online'da değiliz. <laughs> O yüzden derslerde, sınıflarda en ön sıralarda oturmayı unutmayın. Yani belki de sınıf çok kalabalık olacak. Yani tabii bilmiyorum pandemide ne kadar kalabalık olabilir ama yani en ön sıralarda oturmayı kesinlikle aksatmayın. Çünkü bu çok önemli. Hem derse konsantre olmanız açısından hem hocanın sizi görüp tanıması açısından. Yani çok önemli. O yüzden en ön sıralarda oturmayı unutmayın. <laughs> Bunun haricinde daha önceden rahat ve başarılı bir öğrencilik için neler yapmanız gerektiğine dair bir video çekmiştim. Bunu da bu videonun altına açıklama kısmına linkini bırakacağım. Ona da bakmayı kesinlikle unutmayın. Hazır üniversiteye yeni başlıyorken ya da üniversiteye başlamış devam ediyorken belki de en iyi, rahat ve başarılı bir öğrencilik hayatı nasıl hani geçmesini istiyorsanız kesinlikle bu videoyu izlemeyi unutmayın. Burada da kendi biraz deneyimlerimden, tecrübelerimden bahsettim. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada eğer üniversite hayatına dair daha çok sorularınız varsa bu videonun altına yorumlara yazmayı unutmayın. Buradan da sorularınızı cevaplayabilirim. Daha gene yeni hani üniversiteye başlayanlar için videolar daha çekmeyi düşünüyorum. İşte belki de vize ve finale nasıl çalışılması gerektiği hakkında bir video çekerim ilerleyen zamanlarda. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Mühendis Portalı'nı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni videomuzda da görüşmek üzere.